Dışı kırmızı, içi gördüğünüz gibi pembemsi, morumsu.
Mersin'in Silifke ilçesinde tropikal meyve olarak bilinen ejder meyvesi bahçelerinde hasat başladı. yüz elli dönüm arazide üretilen ve iç piyasanın yanı sıra yurt dışına da gönderilen pitaya kilogramı iki yüz T L'den alıcı buluyor. Üretici Taner Yılmaz, iki dönümlük seramdan bu yıl yedi sekiz ton ürün bekliyorum dedi.
Dönüme iki ile dört ton arası meyve bekliyoruz. Toplamda iki dönümde yedi sekiz ton meyve hasatı bekliyoruz. Ürünlerimizin bakımı uğraşırsak çok verimli. Bakımı zor ama meşakkatli ama bir o kadar da zevkli. Bu sene hasadımız başladı. Haziran'ın Haziran'ın sonuna doğru hasadımız başlıyor. Aralığın birinci, ikinci haftasına kadar devam ediyor. Eğer iyi bakarsak bahçemize.
Ne kadar fiyat olarak?
Fiyat olarak e, iyi bir fiyat ortalaması bekliyoruz. Piyasa oynak ama daha iyi fiyatlar bekliyoruz. E, şu an kilosu iki yüz lira civarında.